Bunların tümünü yaparken, Bunların tümünü yaparken, Uluslararası Hemşirelik Ahlak Yasası'nı, Uluslararası Hemşirelik Ahlak Yasası'nı, onurunu korumak için, onurunu korumak için gerekecek bütün çabaları, gerekecek bütün çabaları sarf edeceğime, sarf edeceğime ve hemşireliğin bütünlüğünü koruyacağıma, ve hemşireliğin bütünlüğünü koruyacağıma and içerim. And içerim.
Mersin Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç Eğitim Öğretim Yılı ikinci dönem mezuniyet törenine hepiniz hoş geldiniz. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sözlerime yakın tarihte ülkemizde yaşanan deprem felaketi sonucu yaşamını yitiren vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, milletimize başsağlığı dileyerek başlamak istiyorum. Umarım yaralar en kısa zamanda tam olarak sarılır ve acılarımız bir nebze olsun diner. Sevgili gençler, fakültenize adım attığınız ilk günden itibaren bu uzun ve zorlu yolu başarıyla yürüdünüz ve mezun oluyorsunuz. Ancak meslek hayatınıza henüz gerçek anlamda başlamadınız. Sizlere kazandırılmaya çalışılan becerileri tutuma dönüştürmeniz zamanla olacaktır. Bütün sağlıkçılar için geçerli olan önce zarar verme ilkesine göre davranabilmeniz için bundan sonra da kendinizi mesleki anlamda sürekli geliştirmeniz ve yenilikleri takip etmeniz gerekmektedir. Maalesef pandemi ve en son olarak da depremin yarattığı olumsuz şartlar altında bazı dönemlerde eğitiminiz arzu edildiği şekilde yürütülememiş olabilir. Bu yüzden kendiniz, kendinizi eksik hissettiğiniz alanlarda sizden daha tecrübeli meslektaşlarınız aracılığıyla uygulama fırsatları yaratmanızda fayda olacaktır. Topluma kaliteli sağlık hizmeti sunumu için hemşirelik mesleği de hekimlik mesleği ya da diğer sağlık alanındaki meslekler gibi kendinizi sürekli geliştirmenizi gerektirmektedir. Sevgili mezunlarımız, sizlerin en iyi şekilde yetişmesi için yıllardır çok çaba harcayan çok değerli hocalarınıza da sizlerin ve saygıdeğer velilerin huzurunda teşekkür ediyorum. Bilgi, beceri ve ustalıkları ile sizlerin hemşirelik andına bağlı, mesleğinin onurunu koruyan ve yücelten hemşireler olarak yetiştirmek için ellerinden geleni yaptılar. Hepinizi yürekten tebrik ediyorum. Eminim ki genç hemşirelerimiz ailelerine, hocalarına ve türlü zorluklarla bu vatanı bizlere teslim eden atalarına layık olarak mesleklerini icra edeceklerdir.
İnsanların özellikle hastalık durumunda öncelikli olarak şefkate, ilgiye, dokunulmaya, dinlenilmeye ihtiyacı vardır. Hastalarınıza insani değerlerimizle en başta sevgiyle yaklaşmadığınız zaman hasta takip ve tedavileriniz eksik kalacaktır. Bu yüzden çevrenizdeki insanlara karşı içinizde daima sevgi ve nezaket besleyin. Hastalarınıza iyi davranın, gülümsemenin gücünü kullanın. Tedavinin sırrı hastaya saygıyla başlar, sevgiyle tamamlanır. Sevgili gençler, sizler her biriniz bu ülke için çok önemli değerlersiniz. Sizlerin bu hizmeti en iyi şekilde yerine getireceğinizden hiçbir kuşkum yok. Yolculuğunuzda sizin yolunuzu aydınlatacak değerlere sahipsiniz. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği yolda, yani aklın ve bilimin yolunda ilerleyiniz.
Üniversitemiz bilimin ve çağdaşlığın ışığında bir dünya üniversitesi olmayı benimsemiş, dünyaca tanınan, kabul gören ve tercih edilen bir üniversite olma yolunda emin adımlarla ilerleyen bir üniversitedir. Hemşirelik Fakültesi olarak bu güçlü üniversitenin güçlü ve dinamik bir fakültesi olmaktan dolayı gururluyuz. Sayın konuklar, hemşirelik bireylerin doğumundan ölümüne kadar tüm süreçte etkin rol oynayan bir meslek grubudur. Hemşireler, sağlık hizmetinin nitelikli ve güvenli sunumunda kilit önem taşıyan sağlık profesyonelleridir. Hemşireler birey, aile ve toplumun sağlığının korunması, geliştirilmesi ve sürdürülmesinde vazgeçilmek bir, vazgeçilmez bir yere sahiptir. Bu değerli mesleğin birer üyesi olacak olan değerli mezunlarımız. Sizler hemşirelik mesleğinin teknik bilgi ve becerilerine sahip olmanın yanı sıra bilim ve sanatı kapsayan, insan yaşamına ve onuruna saygıyı gerektiren çok boyutlu bir meslek olduğunun önemini kavrayarak üniversitemizden edindiğiniz bilgiler ve deneyimler ışığında mesleğe ilk adımınızı atıyorsunuz. Tabii ki buraya gelene kadar oldukça zor günler geçirdik. Öncelikle sizler ikinci dönem mezunlarımız olarak yeni müfredat ve yeni uygulamalara tabi oldunuz. Tam uyum sağlamak üzereyken belki de yüz yılda bir olacak, olabilecek olan pandemiye denk geldiniz. Ve e, bu dönemde online ders, sınav, hatta uygulama deneyimini yaşadınız. Fakat bunun da üstesinden başarıyla geldiniz. Bu süreçten daha da güçlenerek ve yüzünüzün akıyla çıktınız. İyileştirerek iyileşmek için güçlenerek başlama zamanı. Yolunuz uzun, meşakkatli ama bir o kadar da doyum verici. Sizlere güveniyor, bu yolda daha önce edinmiş olduğunuz tüm bilgi, becerilerle ve sağlam adımlarla yürüyeceğinize yürekten inanıyorum.
Bundan sonra da sizlerin hemşirelik mesleğinin bir üyesi olarak yaşam boyu öğrenmeye, değişime ve gelişime açık, eleştirel düşünebilen, hoşgörülü, özgüveni yüksek ve girişimci bireyler olarak sorumluluk yükleneceğinize gönülden inanmaktayım.
Birçok zorluk ile mücadele ettik. Eğitimlerimizin bir kısmını online olarak yürütmek zorunda kaldık. Tüm bu zorluklar bize beraberinde birçok tecrübeyi de kazandırdı. Pandemi ve deprem süresince canla başla çalışan tüm hemşirelerimize minnetlerimi sunarken yaşamını kaybeden ve meş- yaşamını kaybeden meslektaşlarıma Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar diliyorum. Eğitim yaşamımız süresince yaşadığımız tüm bu olumsuz gelişmelere rağmen benim arkadaşlarımı hem teorik hem de uygulamada donanımlı bir hemşire olarak yetiştirmek için çaba sarf eden, hemşireliğin felsefesini kazandıran, hemşireliğin bilim ve sanatını öğreten tüm hocalarıma teşekkür ediyorum. Dört yıl önce bu üniversiteye servet olarak geldim. Bugün buradan hemşire servet olarak ayrılmanın mutluluğunu yaşıyorum. Hemşire servet olarak alacağım beyaz formamı sevgiyle, sabırla, şefkatle taşıyacağıma ve güncel bilgilerle, etik ilkeler ve ahlak çerçevesinde hastalarıma en güzel bakımı vereceğime, özellikle her öğrenci hemşireyi bilgimi aktaracağıma ve destekleyeceğime, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı ülkeme ve hemşirelik mesleğine katkı sağlayacağıma söz veriyorum.
Üç, iki, bir. Harikasınız, şahane görünüyorsunuz.